Merhaba, ben İlker. Beni tanıyanlar genelde blog yazdığımı bilirler. Fakat bu sefer videonun önüne, kameranın önüne geçmeye karar verdim. Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. İnsanlar genelde bazı konularda ikiyüzlüler. Bu da onlardan birisi. Bugün günlerden nedir? Tıp Bayramı, Kadınlar Günü ya da Engeller Günü ya da EngellilerHaftası. Bunun bilincinden misiniz? Google bile açıkçası bu konuda bize çok fazla bir şey söylemiyor. Google bile bazı günleri atlıyor. Sorduğum zaman bize bunun konuda çok fazla bilgi vermiyor. Oysa ben dikkat ettim. GundemDisiNoktaCom haber sisteminde girdiğimde 6 Mart'tan beri haberleri girdiğimizde 6 Mart'ta kadınlarla ilgili haberler çıkmaya başladı. Kadın girişimciliği, kadınların önemi, kadınların hakları konusunda 8 Mart'ta da haberler zirve yaptı. 9 Mart'ta gene gündemimize geri döndük. Savaş olsun ya da başka şey olsun, kadınlar cinayet, kadın cinayetleri olsun. Bunlar bizim samimiyetsizliğimizi gösteriyor. Mesela Barış Günü'nü ya da Çevre Günü'nü ele alalım. Barış Günü'nde Barack Obama gibi bir insan, Amerikan başkanı gitti ödül aldı. Nobel Barış Ödülünü. Fakat Barack Obama döneminde şunu biliyoruz ki dünyada en çok Amerika'nın en çok cephe açtığı, en çok savaştığı dönemlerden birisi. Amerika en çok savaş açtığı dönemlerde ki başkanını gitti Nobel Barış Ödülünü aldı. Çevre ödülünde küresel ısınma giderek arttığı halde gidip Barış Günü gidip çevre günü ilan ediyoruz. Fakat çevre ilgili ne yapıyoruz gerçekten? Aynısı Engeller Günü için de geçerli. Biz engelli olarak benim için sorumluluk alabileceğim bir zekaya sahip olduğum halde benim için neredeyse sadece çağrı merkezi gibi benzer işler tasvir ediliyor. Mesela benim gibi zeki olup da okulu bitiren bir öğretmen görme engelli olduğu halde çağrı merkezinde işe girmek zorunda kalıyor ya da basit işler ya da bir de bir torpili olmadığı halde bu tip işleri yapmak zorunda kalıyor. Oysa ki bu konuda yeteneğim, yazmak ya da yönetmek konusunda yeteneğim olduğu halde benim gibi bir engelli desteklenmiyor. Oysa genç ve Ya da kadın olsaydım şu anda bir takım fonlardan destek alıp yönetmen ya da senaristlikler yapabilirdim. Fakat engelli olduğum için bunları yapamıyorum. O yüzden bugünler bu atfedilen günler bana samimi gelmiyor. Mesela benim açıkçası bu konuda hiçbir destek almıyorum. Engelli olduğum için böyle ya da dünyada hiçbir engelli görmedim bugüne kadar ödül alan bir yönetmen. Fakat ben ya da benim gibi birisi desteklense eminim bundan sonrakiler için destek alabileceğime de inanıyorum. Fakat neden böyle bir şey yapılmadığını anlayabilmiş değilim. İnsanlar bazı şeyler için bazı tabular yapıyorlar. Fakat tabuları yapmak gerekiyor. Ama neden yıkılmadığını gerçekten anlayabilmiş değilim. Ben mesela iyi bir yazar olduğuma inanıyorum. Fakat şu ana kadar mail attığım ya da görüştüğüm hiçbir kişi bana olumlu dönüş yapmadı. Mesela ben birine ulaştığım zaman bana denilen şu ki sen şu an projeler olmuyor. Fakat ben görüştükten sonra projelerin gerçekleştiğini görüyorum. Ya da projeleri gerçekleşmediği zaman bile projelerin çoğunun gerçekleştiğinin farkındayım. Sonuçta ben bunu görüyorsam bu iki yüzlülükten başka bir şey değildir. Açıkçası bu beni çok üzüyor. İnsanların iki yüzlülüğü her güne bir gün atıf edilse bile neden böyle bir şey yapıldığını hiçbir zaman anlayabilmiş değilim. Bence insanlar ne yapmak istiyorsa o alanda desteklenmeliler.